Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki yüz elli S R'la akşam gazlaması yapıyoruz arkadaşlar. Keyifli seyirler dilerim. Sizleri güzel bir müzik eşliğinde veya motorun sesiyle baş başa bırakıyorum. İki dakika içinde kaza oluyordu. <laughs> Dörtlümüzü kapatalım. Sol sinyalle kapat. Burada bir güzelce bir yardıralım bakalım. Nasıl gidiyoruz? bir kırk beş, yetmiş. Ya sabır ya. Az daha patlatıyordum birine.
Bak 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 bak, geri zekalıya bak, geri zekalıya bak. Arkadaşlar şu motor çok güvenli bir motor ama çevredekiler güvensiz. Buradan rahmetli altın elbiseli adamı da analım. Onun sayesinde zaten motora falan öğrendik. Bir nesil onunla büyüdü. İçimizde bir burukluk var tabii ki de.
Yolda giderek bir R S iki yüz de yendik. <laughs> Olsa bile sen eski sana dönemem. Sen ne anlatıyorsun be abi? Gözünü seveyim be abla. Sürsene. Sürsene. Bassana gaza. Taş mı var ayağının altında? Ya sabır. Kornamız da çalmıyor ya.
Sen oraya bak, ben öyle.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
iki yüz liralık olacak.
altı yüz seksen iki miydi abi plakanın sonu?
Aynen altı yüz seksen iki olması lazım.
Evet abi. iki yüz değil mi abi?
Aynen. İş motoruyla gelince full diyoruz. <laughs> Gezme motoruyla gelince iki yüz yeter buna.
Olsun yani, yeterse yeter.
<laughs>
Fazla atmanın bir anlamı yok. Fazla attım evin yerine uğramaz.
Aynen öyle. He. Zarara sokuyor.
Ya bir de sen yani nasıl diyeyim? Depoyu dolduruyorsun ya, illa o bitmeden eve gitmeyeceksin diye bir şart varmış gibi geliyor insana.
Hı. Aynen öyle bir hisse bürünüyorum bir anda. <laughs> Şimdi buradan çıkar Talas'a doğru giderim. <laughs> Ev ta Selçuklu'da ama.
Abi şöyle bir. Abi gecen güzel olsun.
Kolay gelsin.
A P Z.
Arkadaşlar biraz da şeyden bahsedeyim. D J I mikrofonunu çekimlerde kullanıyorum. Yani bir kere şarj ettim. Hala şarjı bitmiyor. Çok kaliteli yapmışlar. Uzun ömürlü. O yönünü çok beğendim. Hala yüzde yetmişlerde, yüzde altmışlarda takılıyordur. Fulllediydim. Bir hafta falan oldu. Ara sıra çekimler yapıyorum. Sinyalsiz dönen davarlardan çok var arkadaşlar. Bunların arabasını siz süreceksiniz. Bak şuradan döner deyip bekleyeceksin. Hop oradan dönüyor. Böyle yürüyor. Oradan da dönmez demeyin, döner vallahi. Onu da yapmaz, bunu da yapmaz demeyin, yaparlar. Bak şimdi niye gaz veriyorsun ki? Ben motoru ne güzel boşa atmışsın. Bekliyorum. Işık yanıyor. <laughs> Ay, ay. Hep yeşilde mi geçecek? Sürmüyorum. <laughs> Bak ya, hayat yok ya. Şehirde hayat yok, şehirde. Bak bak saate bak. Saat daha dokuz bak. Bak dokuz görüyorsun değil mi? Saat dokuz, şehirde insan yok. <laughs> Tamam. Lan ışığı geçmişiz. <laughs> Işığı geçmişiz. Alo. Ben ışıkta duracağım sanıyordum. Neyse burada bekleyin bari. Ayıp olmasın. Birinde geçtik birinde durar. Değil mi? Hadi gidelim köftecide çay içelim arkadaşlar. Bir bardak da çay içelim, öyle evimize doğru gideriz. Ben şimdi bir çay molası veriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu tarz sohbet muhabbet videolarını sevdiyseniz eğer hani like atarak bana belli edin. Ben ona göre bir şeyler yaparım. Hadi öptüm sizi. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.